Başlıca kontrol noktamızın görevi, korumakla görevli olduğumuz bina, tesis ve kuruma girişten önce suç ve suç unsuru oluşturabilecek maddelerin girmesine engel olmak, güvenliğe tehlikeye düşürücü maddelerin girişini önlemek için özel güvenlik görevlisinin konuşlandırıldığı yere kontrol noktası diyoruz. Kontrol noktasında kontrol noktası amiri, kontrol görevlileri ve yönlendirici bulunur. Amir tektir, kontrol görevlileri ve yönlendirici birden fazla olabilir arkadaşlar. Kontrol noktasında gelen şahısların üzerleri eğer tesisimizde mevcutsa kapı dedektörü, X-ray cihazı ile, bu yoksa el dedektörüyle, eğer hiçbiri yoksa elle kontrol edilerek şahısların eşyaları ve üzerlerine gerekli kontrol arama yapılarak girmelerine müsaade ederiz arkadaşlar. Şimdi kontrol noktamıza gelen şahıs eğer üzerinde taşıdığı silah arkadaşlar ruhsatlıysa silahı teslim tesellüm belgesiyle teslim alırız. Çıkışta teslim tesellüm belgesiyle teslim ederek çıkmasına müsaade ederiz. Şimdi kontrol noktasında şöyle bir ayrıntı var arkadaşlar. Kontrol noktamıza gelen şahıs kapıya geldi. Daha kontrola girmedi arkadaşlar. Bu zamanda şahıs geldiği anda baktı kontrol var. Ben girmekten vazgeçtim dedi, gidiyor. Ne yapacağız? Dur gel, sen geldin niye vazgeçtin? Üstünü arayacağım mı diyeceğiz? Böyle bir yetkimiz yok arkadaşlar. Arkadaşlar kontrol noktasındaki yaptığımız ne? Kontrol. Bakın adı ne? Kontrol. Yaptığımız bir kontrol şahsın gönül rızasına dayalı bir kontroldür. Yani zorlayamayız. Ama ne zamana kadar? Şimdi şahıs geldi, kapı dedektörünün önünde durdu. Burada tamam dönebilir. Bu zamana kadar gönül rızasına dayalı, bundan sonrası yapamayız. Ama şahıs dedektörden geçti, dıt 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 dedi öttü. Ha ben vazgeçtim gidiyorum. İşte burada bitti. Artık o tamamen üzerinden arındırılıp kontrol ederiz. Gerekirse de zor kullanırız. Neden? Çünkü sen geldin, benim cihazım ötmeseydi üzerindeki sakladığın şeyle belki tesisime girip bir suç işleyecektin. Yani Türkçe tabiri yersen yapıp geçmeye çalışıyordun. Onun için arkadaşlar hududu anladınız mı? Bakın ince nüansı. Kapının bu tarafında daha girmedi. Dönüp gidebilir. Ama geldi, öttü. Ha, unuttum elinde ruhsat tabanca olduğunu. Belki unuttu.
Olabilir. Bundan sonrası biz artık onu salamayız arkadaşlar. Burada üzerinde gerekli detaylı aramayı yaparız. Gerekli suç unsurları varsa el koyar, genel kolluğu arar, kendisini teslim ederiz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Neymiş?